E, hiçbir şey yapamıyormuşuz gibi geliyordu. E, bir şey dert edince onunla ilgili fikri Allah tarafından bir şekilde geliyor. Allah oraya, e, ben şöyle düşündüm. Dedim ki Allah oraya kuru gönderecek, birini vesile kılacak. Sonra T D V Kadın Kolları'yla paylaştım. Hepsi çok olumlu yazdılar. Evet çok güzel fikir, hadi yapalım diye. E, Allah razı olsun, Beypazarı'nda çok fazla hayırsever var. Hepsi de müthiş bir destek verdi. Öyle olunca Allah nasip etti diyelim. Çok da güzel oldu. İnşallah da hayırlısıyla varır yerine.
Bir an evvel mazlum kardeşlerimizin, mağdur kardeşlerimizin imdadına yetişmeyi nasip müyesser eyle. Ya Rabbi onları da Yahudilerin zulmünden, Siyonistlerin zulmünden bir an evvel kurtulmalarını nasip ve müyesser eyle.